Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Mehmet?
Penaltı challenge.
Evet. Şimdi Mehmet kullanıyor.
Şimdi mi? İşte herkesin beşer hakkı var.
Evet. Bu arada Mehmet'in yüzünü göstermek istiyorsanız bu videoya yetmiş yetmiş like gelsin, değil mi?
on like gelsin bence.
Ne?
on like.
Tamam.
Ver bakayım.
Hop.
Yedin mi?
Aha. Oh.
Yan çekiyorum şöyle.
Hı.
Kaleci. Burada Mert var. Kıl.
Evet.
Şimdi İsmail kaleci.
Ve son mu?
Evet, son oluyor bu. Dışarı.
Allah.
At bakayım.
Sıra kimde?
Sıra bende.
Tamam.
Yüzümü görmek istiyorsanız hemen beğenin beğenin.
Evet. Yani Mehmet şimdi kamerayı.
Tut sen kendine böyle.
Tamam.
Hemen beğenin.
Evet arkadaşlar.
Beğenin beğenin.
Beğenin. Beğenin hemen.
Beğendiniz mi?
Beğendiyseniz bir de abone olmayı unutmayın.
O zaman şimdi
üç, iki, bir aç.
ben.
Da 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 dan. Gördüğünüz gibi Mehmet burada.
O zaman kaleye geçiyorum. Yap yapabileceğim mi?
Her topu lan kameradan çıktı. Atıyorum. Arkadaşlar bu sefer tabletten çekmiyoruz, telefondan çekiyoruz değil mi?
Evet, tabii çok zor oluyor.
Vay.
Direkt.
Bir yandan da kameraya bakıyorum. Ah be. Yan yan çekiyorum.
dört üç olacak bu. Gol. Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, top gördüğünüz gibi.
dört oldu.
Eğer arkadaşlar var ya markete git, gitmek şeyliydi. Market videosu gelmesini istiyorsanız bir gün o zaman neydi?
Bitti.
Abone olun değil mi?
Son kez.
Tamam.
Son bu. altı olacak ama hadi neyse.
Allah. Tamam.
Kaleci.
Al. Sıra sende.
Şimdi ise kaleci atlama oyunu.
Tamam.
Benden başlasın.
Tamam. Atlayacak mıyız?
Elini atacağım.
Tamam.
Buraya doğru atacağım.
E.
Üç tane yapacağız bundan.
Tamam.
Ah. Bir daha bir daha. Tekrar.
Tamam.
Tekrar alıyoruz. Bir tane daha at.
Tamam.
Tut.
Bu sefer ters yerden oldu. Tamamdır. Sıra bende arkadaşlar. Değil mi?
Hemen.
Al. Al. Al.
Burada Mert var. Daha dur, elimle atacaktım. Şu üçte dur.
Hı.
Git git oraya git. Git git. Tamam atıyorum.
Al.
Aferin. Bir kere daha. Aferin.
Dışarı.
Son bu.
Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Mehmet atarken.
Siz de beğenin.
Evet.
Şimdi ise aşıttırma atacağız.
Tamam.
Kaleci.
Bunda kaç kez?
Sonuncu atıyorum.
Tamam. Tamam.
Şimdi kaleye ben geçiyorum.
Tamam. Ne? Evet arkadaşlar, aşırtma vuracağız. Ver.
Kaldıramadım ki. Neyse.
Tamam.
Sonuncu.
Tamam.
Bitti.
Şimdi
Şimdi nasıl olsun? Free kick.
Şimdi bir iki.
Buradan atacağız.
Allah.
Sen başla.
Tamam.
En uca doğru atacağım. Bak şöyle kaldıracağım.
Tamam. Allah'ım atamadım ya.
Bir şey olmaz. Böyle
Kamera. Arkadaşlar. Mehmet nereye koyar kamerayı?
en iyi açı nereyse oraya. Bekle.
Arkadaşlar.
Dur ama dur, öyle koyulmaz. Sen bana neyi ver? Şişeyi ver.
Teleport mu?
Hayır, şişeyi ver, şişeyi. Şişeyi.
Tamam.
Ya. Ekran gitti.
Hı.
Tamam, geri geldi. Gözükmüyor ki böyle de.
Ver ben ayarlayayım. Ben
Şuraya koyalım. Yere koyalım bence.
Ay şöyle yap.
Şura.
Şöyle yapak.
Tamam. Çekil bakayım. Bu sefer de olmaz ki.
Niye?
Buraya koyalım bence.
Tamam. Evet arkadaşlar. Beni bir süreliğine göremeyeceksiniz değil mi? Mehmet'i göreceksiniz. Allah.
Sen dışarıya. Bir daha.
Müthiş vurduydum.
Arun.
Oğlum bak. Öyle vurma. Bir, bir kere daha vur hadi. Aynı yere git.
Böyle her kuşu diye. Mehmet biz bir tane videoda telif hakkı ben ben kendim tamam.
Bir de bir kere daha at bence. Çünkü
Ben, ben bir tane videomda telif hakkı yemişim.
o bende de olabilir. Neyse boş ver onu.
Allah.
Aslında bir şey yok da. Hangi videoda acaba?
Bilmiyorum.
Neyse hatırlıyor musun kırk dakikalık videoyu? At.
Tamam. Ah be.
Öyle hadi bir daha at. Bir tane daha at. Hadi bir tane daha veriyorum.
Tamam. Arkadaşlar.
Eğer bir gol olursa kazanırsın.
Tamam.
Ama ben iki tane daha atarsam gol. Oğlum gol diyorum, gol alıyor.
Tamam. Ah.
Şimdi ben vuracağım.
Şimdi
Mert kaleci.
evet. Arkadaşlar şimdi performansımı görün.
Aferin, at bakayım. Dışarı.
Dışarı.
Birazdan trivela yapacağız.
Evet. Trivela.
Abi uçlu durman lazım. Şuraya geç. Aferin. Bu son hadi son olsun bu da.
Tamam.
Trivela için bence şuraya koyalım.
Bence de.
Çünkü her yer görünür. Gol. Bir bir bitti bu sefer.
Evet arkadaşlar şimdi kamerayı değiştiriyoruz bu taraftan.
Trivella'yı görmek için.
Evet.
Ver bakayım. Tamam.
Arkadaşlar Ramazan bayramınız mübarek olsun değil mi?
Şişeyi getir.
Mübarek olsun Ramazan bayramınız. Ondan sonra mutlu yıllar diliyoruz değil mi?
Harbi.
Tamamdır.
Telefonu vurmayak ha.
Kim ilk önce?
Ben vurayım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Mehmet'in.
Şuraya geç bence. Şuraya atlarsın. Hadi diziyle kurtarmadım. Şimdi bu ikinci oluyor. Oo, Trivela. Atabileceğim mi Trivela?
Aa, bir de denerim.
Ayak dışı bak.
Tamam.
Şurayla atacağım.
Tamam.
Oo, bitti.
Evet sıra arkadaşlar ben ne?
Şimdi ben geçiyorum kaleye.
Şu şu aylardı değil mi?
Ee, dışıyla ayağın dışı.
Bura.
Evet. Ha, böyle işte buraya vuracaksın ama.
Hı.
Biraz daha açıyı buraya al. Uhu. Sonuncuyu kullanacağım. Hatta bir kere daha uykudan dışarı çıktı lan.
Sonuncu mu?
Evet sonuncu.
Evet.
Ve ondan sonra videoyu bitirdik.
Evet. Ah be. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Eğil eğil. Eğil kameraya doğru gel.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Gel video.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Bir de sağlıkla kalın. Hoppa.